Eğitimde yenilenme, Learning World, bir Katar Vakfı girişimi olan WISE işbirliğiyle.
Studies suggest a classroom environment can have a huge influence on a child's academic achievement.
Araştırmalara göre sınıf ortamı çocuğun akademik başarısı üzerinde büyük bir etkiye sahip.
We explored some of that research and visit some extraordinary schools that are defying traditional design.
Biz de geleneksel tasarıma meydan okuyan bazı olağanüstü okulları ziyaret edip araştırdık.
An oddly shaped, seemingly endless playground and trees that grow through classrooms.
Yeşilliklerle, ağaçlarla ve oyun alanlarıyla kaplı sınıfları düşünün.
This preschool in Japan would seem more at home in a children's book.
Japonya'daki bu anaokulu çocuk kitaplarındaki evlere daha çok benziyor. Peki neden böyle karmaşık bir ortam uğruna zahmete girilmiş?
But why bother creating such an elaborate environment?
Bir göz atalım.
Let's take a look.
Kendine özgü dairesel bir şekilde yapılmış, yaklaşık 600 çocuğun bulunduğu Japonya'daki en büyük kreşlerden birindeyiz. Ancak yapının alışılmadık şekli dünyaca ünlü Japon mimar Takaharu Tezuka'nın cesur bir mimari macerasından daha fazlasını temsil ediyor. Dairesel şekil çocukların gelecekte yapacakları araştırmalar esnasında tekrar tekrar aynı şeyi yapma alışkanlığı kazandırmak için. Ayrıca binanın çatısı 180 metrelik koşu alanı olarak kullanılmakta. Burası aynı zamanda aşağıdan gelen zelkova ağaçları ile etkileşim içinde.
園庭もフラットに見えま すけど、ガタガタ に作 ってあります。
Zemin sert görünüyor ama biz onu kauçuktan yaptırdık.
ガタガタに作ってあって、子供が走れば、私は転べ ばい いと思います。
Çocuklar koşarken düşebilir. Bu normal. Düşmelerinde bir sorun görmüyorum.
一 回転んだ人間は 次 転ばないとするように 工夫するものです。
İnsan bir kez düştüğünde bir dahaki sefere düşmemeyi öğrenir. Bu şekilde kuvvetli olurlar.
そういう 力こそ生きていく 大切な力に なっている。
Sanırım hayatı güçlendirmenin en etkili biçimi budur.
Hava iyi olursa öğrenciler açık havada İngilizce öğreniyor. Bu yabancı dile aşinalığı kolaylaştırıyor. Bir kız çocuğuna anaokulunun en sevdiği yeri neresi diye sorduğumuzda aldığımız cevap en tepesi oluyor. Çocuklar binanın çatısına çıkabiliyor ve kaydıraklarla kayarak aşağı inebiliyor.
開放感があるので、子供がやっぱのびのびとすごく毎日 毎日ストレスがなく、パーッとこうなんか自由奔放な性格になってくれてたりとか。
Burada rahatlık duygusu var. Çocuklar endişe olmadan her gün oyunlar oynuyor. Stresleri yok. Rahatça büyüyorlar.
Şekilleri eşleştirme oyunu oynarken yerdeki şablonlar onlara düzen duygusunu öğretiyor. Duvarların olmamasından ötürü sesler sınıflar arasında yankılanıyor ve bu da çocuklara konsantre olmayı öğretiyor. Ancak bazen diğer odalarda olanlara takılmayı önlemek kolay olmuyor. Canlı hayvanlar da öğrenmenin bir parçası. Midilliler doğum gününü kutlayan çocukları üzerlerinde gezdirmek için her zaman hazır bekliyor. Ancak bugün çocukların dikkatini bir kaplumbağa çekiyor. Öğretmenler de böyle bir ortamdan dolayı çok memnun.
今はいろいろな幼稚園で働いているお友達もいて、こう話をする機会はあるんですけど、まあすごく正直驚かれます。
Bazen arkadaşlarıma bu anaokulu hakkında konuştuğumda çok şaşırıyorlar.
そして本当にそれが幼 稚園なのというふうに言 われるところ は あるんですが、まあ私 も他を経験してないので、やっぱり私はこの幼稚 園の環境がやっぱり子ど も の育ちには合っていると思 うので、そうですね、ちょっと他のところは考えられはないんですけど、はい。
Bana orası gerçekten bir anaokulu mu diye soruyorlar. Benim için Fuji Anaokulu çocuklara en uygun ortamı olan çalıştığım tek yer. Başka bir yerde çalıştığımı düşünemiyorum bile.
Çocuklar evlerine döndüklerinde öğretmenler ertesi günün derslerine daha iyi hazırlanmak ve idari konuları en aza indirmek için okulda kalıyor.
What role do trees, plants, and outdoor spaces play in a child's cognitive development?
Ağaçlar, bitkiler ve açık alanlar bir çocuğun zihinsel gelişiminde nasıl rol oynar? Yeşil alanlarla zihnin daha iyi çalışması arasında gerçekten bir bağlantı var mı?
Is there really a link between better working memory and the green environment?
Sorulara cevap bulmak için İspanya'dayız.
We find out what one study has to say.
Doktor Mark Nieuwenhuijsen yeşile aşık bir insan. Barcelona Çevre Araştırma Merkezi'nde yeşil çevrenin zihinsel dikkati ve çocuklarımızın hafızalarını nasıl etkilediğiyle ilgili bilimsel bir araştırma yayınladı.
In this study, we recruited just over 2,500 children in 36 different schools in Barcelona.
Araştırmada Barcelona'nın 36 farklı okulundan 2500 çocukla çalıştık.
For these children, during 1 year, we measured their cognitive development using some computer tests 4 times over the year.
Çocukların zihinsel gelişimini ölçmek için onları bir yılda 4 kez bilgisayar testine tabi tuttuk.
So in this case, we looked specifically at working memory, superior working memory, where they measured on the computer how well they were actually doing.
Bilgisayar üzerinde işleyen belleğin ne derece iyi şekilde çalıştığını ölçtük. Bunun yanında uydu görüntüleri kullanarak okulun etrafında ne kadar yeşil alan var onu hesapladık.
At the same time, also we were measuring green space around the school using satellite images.
Sonra yeşil alan miktarı ve zihinsel gelişim arasındaki ilişkiyi analiz ettik.
And then we analyzed what is the relationship between the amount of green space and the cognitive development.
Sonuçta da yeşil alanın fazla olduğu okullarda az olanlara nazaran çok daha iyi zihinsel gelişim sağlanıyor.
When there is more green space around the schools, the cognitive development is better than in schools where there is less green space.
Bundan sürekli şüphelenmiştik ama şimdi bilimsel olarak ispat edilmiş oldu. Çocuklarımızın daha iyi bir eğitim alması için okulların yeşillendirilmesi lazım. Peki yeşil ortamların zihinsel performansımıza neden böyle bir etkisi var?
There are different theories, and one of the theories is that we've lived for about 40,000 years in the jungle, and then only the last few hundred years we came out of the jungle, and now we live in a concrete jungle, or we live in cities with very little green space often.
Bu konu hakkında farklı teoriler var. Bunlardan biri de yaklaşık 40 bin yıl boyunca ormanda yaşadık ve bu doğal ortamdan çıkalı sadece birkaç yüzyıl oldu. Şimdi de beton ormanlarda genelde çok az yeşil alanlara sahip şehirlerde yaşıyoruz. Zira beyinlerimiz bu betona uygun değil.
And so our brains are not really adapted to this concrete.
Yani beyinler mücadele ediyor stres altında.
I mean, they struggle. The brains are under stress. I mean, they can't function that well.
Bu yüzden işlevlerini iyi şekilde yapamıyorlar.
Ancak yine de dünya nüfusunun %90'ı gelecek 20 yıl içinde şehirlerde yaşayacak. İnsanın sağlıklı gelişimi için ne kadar yeşil alana ihtiyacı var?
What we don't know exactly is what kind of type of greenness may be better.
Henüz tam olarak bilmediğimiz şey ne tür yeşilliklerin bize daha faydalı olacağı, ağaçlar mı yoksa çocukların üzerinde oynadığı çimenler mi?
Is it just some trees around it, some shrubs, or is it some grass where the children play on? So that's what we need to determine in follow-up studies a bit more.
Bu nedenle çalışmalarımızı daha da ilerletip hangi tür ve asıl önemlisi ne kadar miktarda yeşil alanların insana faydalı olacağını belirlememiz lazım.
What is it exactly, the type of green space and the amount of green space that's important.
Lakin Doktor Nieuwenhuizen yeşil alanların önemi ve onların şehirlerimizde artırılması konusunda hiçbir şüpheye yer bırakmıyor.
What we could do is make the streets greener.
Sokakları yeşillendirebiliriz.
Take the asphalt out and put trees along the sides of the streets.
Asfalt kaldırımları kaldırıp yol kenarı boyunca ağaçlar dikebiliriz.
Also use where there is an open space, put a park, put some trees.
Büyük küçük nerede boş bir alan varsa ağaç dikip yeşillendirmeli. Az da olsa aslında yardımcı olur.
Every little bit actually helps.
How about breaking down all the walls to create a school without classrooms?
Duvarların yıkıldığı, sınıfların olmadığı bir okula ne dersiniz? Böyle bir açık alanda disiplin ve öğrenme yürütülebilir mi?
Could learning and discipline work in such an open space? We go to Denmark to visit one school that is taking on the challenge.
Danimarka'ya gidiyoruz ve buna meydan okuyan bir okulu ziyaret ediyoruz.
Tasarım ve mimarlık birçok yönden Danimarka kültürel mirasının eşsiz bir parçası. Ørestad Lisesi dışarıdan bakıldığında sıradan modern bir okul gibi gözükse de asıl izlenimi aydınlık ve dostça bir yapı olması. Okul 2007 yılında 15-20 öğrenciyle eğitime başlar. Duvar ve buna bağlı olarak herhangi bir sınıf bulunmamakta. Alanlar sadece delikli paravanlarla ve soyut simgelerle belirleniyor.
What makes Ørestad Gymnasium unique is our building with the open learning environment and our use of ICT in teaching.
Ørestad Lisesi'ni yegane yapan şey açık alanlara sahip binamız ve bilgi teknolojilerini kullanış tarzımız.
You have to organize teaching where the students are at.
Öğrencilerin etkin olduğu yerlerde eğitimi organize etmelisiniz.
And one way of forcing teachers to do that is by having a building where you can't have traditional teaching all the time.
Öğretmenleri de geleneksel eğitimi veremeyecekleri bir binada öğretmeye yönlendirmelisiniz. Bu binada farklı şeyler yapmalısınız.
You have to do something different in this building.
Buradaki derslerin en az 1/3'ü açık alanlarda yapılıyor. Bu öğrenciler grup alanları denilen yerdeler. Psikoloji dersinde stresin değişik türleri üzerine ders yapıyorlar. Sonra da topu at yakala oyunuyla derste öğrendiklerini sınıf arkadaşlarıyla paylaşıyorlar. Bu hafıza oyunu çok farklı konularda da kullanılmakta.
I have to make my teaching much more differentiated and activated, and I have to structure it before I go into the class.
Öğretmenliğimi çok daha farklı ve aktif yapmak zorundayım. Sınıfa gelmeden önce dersin yapısını oluşturmalıyım. Görüyorsunuz, sürekli sesler ve bir yerlere gidip gelenler var.
You see, there will always be people going passing by.
Bu yüzden öğrencilerin onlardan istediğimizi tam olarak yaptıklarına emin olmalısınız.
There'll be noise from somewhere. So you have to be sure that they are doing what you want them to do.
Bu merdiven binanın odak noktası, okulun sembolü sayılıyor. Burada öğrenciler birbirleriyle sohbet ediyor ve günde 5 kere buradan inip çıkmak da onlar için iyi bir egzersiz oluyor. Okulun teneffüs ve serbest zamanlara ayrılmış 3 yuvarlak alanı var. Öğrenciler buraları ders çalışma yeri olarak da kullanıyor.
I chose it because of, first of all, the study line psychology.
Bu okulu seçmemde en önemli unsur psikoloji dersinin eğitim tarzı çok ilgi çekici geldi.
I think that's really interesting. But when I came to visit the school, I also think the architecture and the way the school is built very interesting, and the open groups and how we work is yeah, very interesting.
Ayrıca okulu ilk ziyaret ettiğimde okulun inşa edildiği mimari yapısı, açık gruplar, çalışma şekli hepsi çok ilgimi çekti.
Öğrenciler sadece elektronik eğitim araçları kullanıyor. Normal kitaplar yok. Gruplar halinde çalışma yapılırken de dersin hocası her talebenin ilerleyişini bilgisayar üzerinden takip ediyor.
Sometimes they go over the edge and some make a bit too much noise, but that's why we do a lot of it over the internet and communicate over the internet, so we don't have to talk too much and talk over distances.
Bazen biraz fazla ileri gidiyorlar ve çok ses çıkarıyorlar. Ancak çoğu iletişimimizi internet üzerinden yaptığımızda uzaktan birbirimizle konuşmak zorunda kalmıyoruz. Böylece gürültüyü en düşük seviyede tutuyoruz ve genelde de sorun olmuyor.
And so we keep the noise at a minimum, and it's usually not a problem. Yeah.
What do you think of these fascinating schools?
Bu büyüleyici okullar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Do you think an exceptional architectural design can really make a difference to the way we learn?
Sizce olağanüstü mimari bir tasarım öğrenmede gerçekten fark yaratabilir mi?
Don't forget, we are on social media.
Sosyal medya sayfamızdan bize yazabilirsiniz.
Get in touch.
Learning World, bir Katar Vakfı girişimi olan WISE işbirliğiyle.